Konya'da yaşayan eski bisiklet tamircisi Ramazan Özbek, on bir yıl önce bebek arabalarının tamir edilmediği için atıldığını ya da hurdacılara verildiğini fark etti. Bunun üzerine bebek arabası tamir etmeye karar veren elli yedi yaşındaki Özbek, yedek parça bulunmadığını anlayınca hurdacılardan topladığı bebek arabalarını sökerek kendi parça tedariğini oluşturdu. Gün geçtikçe müşterisi artan Özbek, yetişemez hale gelince bisiklet tamirciliğini bıraktı. Mütevazi tamirhanesinde yüzlerce bebek arabasının arasında yıllardır mesai harcayan Ramazan Özbek, ebeveynlerin tamiri yapılmıyor, yenisini alalım anlayışını değiştirdi.
Şimdi iyiyim ben.
Bebek arabasını tamir ettiğini duyan birçok ebeveynin önce şaşırdığını, sonra sevindiğini belirten Özbek, onları masraftan kurtardığına ve mağduriyetini giderdiğine sevindiğini dile getirdi.
Fabrikalar şey olduğu için takıp geçiyor. Ben fabrikadan eklemediği şeyleri ekliyorum ki sağlam oluyor. Demir saçtan yapıyoruz. Veya diğer arabanın parçalarını uydurmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle hem yeni hem eski olarak tamirat yapıyoruz yani.
İşini çok para kazanma hevesiyle yapmadığını, müşterilerinin teşekkür ederim demesinin onun için yeterli olduğunu belirten Özbek, kısa zamanda müşterilerinin takdirini kazandı.
Ufacık bir şeyden bir vida olmasa atmak zorunda. Veya bir tarafı kırılmış veya bir teker yüzünden atmak zorunda. Saçları mesela boruları oksijen kaynağıyla kaynatıyorum. Ekonomiye katkıda bulunuyorum. Şimdiki çocuklar ağlamasın, oyuncakları kırılmasın diye o mantıkla bu işi yapıyorum. Evet, bir şey demiyorsun değil mi?